Deniz Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. İsmim Tankut. Bugün size Business Model Canvas'ın yani İş Modeli Kanvası'nın dokuz maddesini anlatacağım. Hadi başlayalım. İş Modeli Kanvası yani Business Model Canvas iki bin beş senesinde Alexander Osterwalder tarafından ortaya atılmış bir kavram. dokuz tane ana parçadan oluşuyor. Aslında bu dokuz tane ana parça girişimcilik dünyasında oldukça fazla kullanılan ve iş modelinin kağıt üzerine, tek sayfa üzerine rahatlıkla dökülmesini sağlayan bir model. dokuz parçayı hep birlikte inceleyelim. Her iş modelinde olduğu gibi, her girişimcilik fikrinde olduğu gibi ürünü satacak müşterimizin kim olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Müşteri segmentasyonu bu işin ilk noktası ve iş modeli kanvasındaki birinci maddemiz de Customer Segments yani müşteri segmentleri. Müşteri segmentleri yaşa göre, cinsiyete göre, lokasyona göre olabileceği gibi davranışlara göre de olabiliyor. Yani siz bir modelleme yaparken şirketinizi hangi ürünü hangi müşteriye satacağınıza karar verirken segmentasyona mutlaka karar vermek zorundasınız. Örnek vermek gerekirse üniversite öğrencileri için bir ürün geliştiriyorsanız belki segmentlerinizi sınıflara göre verebilirsiniz. Vakıf Üniversitesi, Devlet Üniversitesi diye ayırabilirsiniz. Lokasyon bazlı yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerdeki üniversiteler ya da başka üniversiteler diyebilirsiniz. Ama sonuçta ürünü satacak müşterilerin segmentini ilk olarak belirlememiz gerekiyor. Segmentleri belirledikten sonra dokuzlu Business Model Canvas'ın ikinci maddesi Value Proposition yani değer önerisi. Biz bu müşteri segmenti için hangi değeri öneriyoruz? Bu ikinci maddede önemli olan nokta şirketin aslında tam olarak müşteriler için ne ifade ettiğini göstermek. Burada en hızlı olmak, en ucuz olmak, bir ürünü, bir hizmeti en verimli şekilde, tedarik zincirini en düzgün şekilde yöneterek müşterinin karşısına getirmek gibi değer önerileri kullanabiliriz. Aklınıza eminim bu tip şirketler ve bu tip öneriler geliyordur. Bunları yaptıktan sonra üçüncü maddeye sıra geliyor. Üçüncü madde müşterilerimize ulaşacağımız kanallar yani channels. Müşterilerimize bir aplikasyon üzerinden de ulaşabiliriz. Taleplerini oradan da alabiliriz. Bir çağrı merkezimiz olabilir ya da mağazalar açabiliriz. Ama önemli olan daha işimizin başında Canvas'ı kurgularken müşterilerimize dokunacağımız noktaları, kanalları belirlemek. Bu kanalları belirlediğimizde aslında yatırımlarımızın ve bundan sonra nasıl ilerleyeceğimizin de ana fikrini oluşturmak için ilk adımları atmış oluyoruz. Gelelim dördüncü maddeye. Kanalları belirledik. Kanalları belirledikten sonra müşterilerden, bu kanallardan bizden talep yaptıklarında nasıl gelir elde edeceğimizi düşünmemiz lazım. Buna İngilizce tabiriyle revenue stream deniyor. Türkçe'de de gelir modeli, gelir akışı diye söyleyebiliriz. Burada karar vermemiz gereken nokta ben müşteriden parayı hangi yöntemle alacağım? Lisanslama yöntemi kullanabilirim, e, abonelik yöntemleri kullanabilirim. Aynı zamanda Müşteriyle ilişkimde ürünümü daha aldığı anda ödenecek şekilde de planlayabilirim. Önemli olan aslında müşteriden ürünlerim karşılığında nasıl bir gelir kazanacağımı baştan kurgulamak. Bu gelir illa müşteriden alınmak zorunda da değil. Eğer bir web siteniz varsa, bir YouTube kanalınız varsa reklam gelirleriniz de gelir olabilir. Ama sonuçta hangi yöntemle olursa olsun şirketin nasıl para kazanacağını Canvas'ın üzerindeki bu bölüme mutlaka kurgulamak, konumlamak gerekiyor. Gelelim beşinci maddeye. Müşterilerimizi bulduk. Segment ettik. Segmentlerden onlara hangi değer önerisiyle ne sunacağımıza karar verdik. Bundan sonrasında kanallarımızı belirledik. Kanallardan hangi şekillerde para tahsil edeceğimizi bulduk. Peki müşterimizin satış sonrasında bize nasıl ulaşması ya da müşterimizin bizle ilişkisini nasıl kurmasını istiyoruz? Beşinci madde Customer Relations, yani müşteri ilişkileri demek. Müşterinin bize nereden şikayet ileteceği, nereden bize erişeceği, nereden bizle birebir kontak kuracağı, onun bize ulaşması sadece etmez. Bizim ona da nasıl ulaşacağımız, yani mail mi atacağız, S M S mi göndereceğiz, bunları kurgulamamız gerekiyor. Bu beşinci madde girişimciler için gerçekten önemli madde. Çünkü müşterilere değdiğiniz noktada memnuniyeti yaratabiliyorsunuz ve bu memnuniyeti yaratmak için de mutlaka mutlaka müşteri ilişkileri bloğunu doğru kurgulamak gerekiyor. Gelelim altıncı maddeye. Altıncı madde Key Activities, yani şirketin tam olarak hangi alanda hizmet verdiğini belirleme maddesi. Biz burada aslında şirketi hangi aktivitenin, hangi hizmetin üzerine oturttuğumuzu söylemek ve Canvas'a bunu yerleştirmek zorundayız. Gelelim yedinci maddeye. Bu aktiviteyi, yani key aktiviteyi, temel iş alanımızı belirledikten sonra bizim bu iş alanında lazım olan, gerekli olan maddeleri de belirlememiz, yani key resources'ları, temel kaynaklarımızı belirlememiz lazım. Eğer siz bir web sitesiyseniz şirketinizin domaini, serverlarınız, bu tip şeyler key resources'ınız olabilir. Ya da siz bir ulaşım şirketiyseniz araçlarınız, bir transfer şirketiyseniz minibüsleriniz, bir e, tedarik şirketiyseniz motorlarınız key assets'iniz ya da key resources'ınız olabilir. Ama önemli olan işinizin yapılması için mutlaka lazım olan, mutlaka olması gereken bütün parçalar, asset'ler oraya sıralanmak zorunda. Gelelim sekizinci maddemize. Her şeyi kendimiz yapamayacağımız için şirketimizin belirli noktalarında bazı tedarikçilerden ya da bazı key stakeholder'lardan yardıma ihtiyacımız var. Örneğin Getir'i ele alalım. Alalım mı? Alalım bence. Örneğin Getir'i ele alalım. Sadece ve sadece ürün getiren bir şirketten bahsetmiyoruz. Aynı zamanda yemek şirketleriyle restoranlarda da işbirlikleri yapıyor. Dolayısıyla aslında ürünlerin devamlılığını sağlayabilmek için, getirmeye devam etmek için onların mutlaka key stakeholder'lara ihtiyacı var. Siz bir internet şirketiyseniz servis sağlayıcınız da key stakeholder'ınız oluyor. Eğer bir bankaysanız aracılık yaptığınız kurumlar ya da aynı şekilde kredi kartlarında hizmet aldığınız Visa gibi, Mastercard gibi ortaklıklar da yine key stakeholder'lara örnek olarak verilebilir. Dokuzuncu maddeye geldik.
Maliyet yapısı yani cost structure. Şirketinizin elbette para kazanacağı kanallara ve müşteriden nasıl gelir elde edeceğini tanımlamaya ihtiyacı var. Hangi kalemlerde bakım maliyetlerimiz var, hangi kalemlerde kira ödeyeceğiz, hangi kalemlerde bir kerelik yatırımlar yaparak aslında maliyetlerimiz oluşacak. Operasyonumuzu sürdürebilmek için hangi personel giderine, hangi operasyon maliyetlerine katlanmamız lazım. Bütün bu maliyet yapısı yani cost structure Business Canvas modelin dokuzuncu parçası. Bu maddelerin hepsini yani Canvas'ın tamamını oluşturduğunuzda aslında işinizin planlamasını demeyelim çünkü aslında bu bir plan değil, ileri dönük bir plan yapmıyorsunuz ama işinizin temel bakış açısını yani nereden, kimden, nasıl, hangi kanallardan para kazanacağınızı, bunu kazanırken hangi hizmetleri sağlayacağınızı, kimlerle işbirlikleri yapacağınızı ve aynı zamanda da nerelere para harcayıp nerelerde maliyetlerinizin çıkacağını bir bakışta görebileceğiniz oldukça başarılı, oldukça kullanışlı tek sayfalık bir dokümana ulaşmış oluyoruz. Canvas'ı bitirdiğinizde mutlaka açık noktalar kalacaktır. Buraları da startup'ı birlikte kurduğunuz arkadaşlarınızla tartışıp yol üzerinde doğru noktaya getirebileceğinize eminim. Ama önemli olan bu Canvas'ın ilk bakışta neye benzediğini görmek açısından bize yapacağı yardım. Dolayısıyla girişimcilik dünyasında da Business Model Canvas yani iş modeli Canvas'ı oldukça fazla kullanılıyor. Videonun sonuna geldik. Eğer hala Deniz Akademi'ye abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri içerikler gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.